Bahisliga TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizler için bugün 3 tane Şampiyonlar Ligi maçı çıkardım. Bunları paylaşmak istiyorum. Hızlı bir video olacak. Çok vaktim olmadığı için bu videoyu çok kısa bir şekilde değerlendirip sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk mücadelemiz Kopenhag Manchester United mücadelesi. İlk maçta biliyorsunuz Kopenhag deplasmanda Manchester United karşısında çok etkili bir futbol oynayarak son dakikalarda kaçırdığı penaltıyla bir puanı kaçırmıştı. Gayet de iyi futbol oynamıştı Manchester United deplasmanında. Şimdi kendi sahasında Kopenhag yıllardır, uzun yıllardır, yanlış hatırlamıyorsam bir iki yıldır falan içeride çok iyi bir performansları vardı. Bayern Münih'e kaybettiler ama Bayern Münih mücadelesinde de kendi sahasında son dakikada kaleci köşeden çıkarmıştı. Neredeyse beraberliği kurtarıyordu Kopenhag. Şimdi Manchester United karşısında son kozunu oynayacak. Kopenhag bu mücadeleyi kazanması lazım ya da yenilmemesi lazım. Yenilmemek onlar için çok önemli olacak ki şansını Galatasaray mücadelesine son maça taşıyabilsin. Burada ben Kopenhag'ın çok iyi bir savunma yapacağını düşünüyorum. Yine kolay kolay teslim olacağını düşünmüyorum. Bu mücadelede Kopenhag maçı kaybetse bile iki farkla kaybetmeyecektir. İki handikaptan Kopenhag'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Yani Kopenhag iki fark yemez. Oranı 1.21 civarlarındaydı. Yine sürpriz denemek isteyen arkadaşlar da bu mücadelede beraberlik alabilirler. Ayrıyeten mücadelenin 2-3 gol aralığında da geçebileceğini düşünüyorum. Ama en ideal tercihim Kopenhag 2 fark yemez olacak. İkinci mücadelemiz ise Bayern Münih Galatasaray. Temsilcimiz Galatasaray Bayern Münih deplasmanında ilk maçta gördüğünüz Galatasaray çok iyi futbol oynadı ama 70. dakika Bayern Münih kalitesine 70 dakika dayanabildi Galatasaray. O kadar kaliteli ayakların olduğu bir takımda gördüğünüz gibi 5 dakikada fiş çekebiliyorlar. Bayern Münih böyle bir takım zaten. Galatasaray o maçta biraz da beceriksizliğinin cezasını çekmiş oldu. Şimdi bu mücadelede Galatasaray'ın oyun felsefesini zaten yakından biliyorsunuz. Geri çekilip savunma yapmayan bir takım. Rakip kim olursa olsun kendi futbolunu oynamaya çalışan, hücum futbolu oynamaya çalışan bir Galatasaray var. Ben yine bu deplasmanda da gurbetçi taraftarlarımızın desteğiyle ben Galatasaray'ın çok fazla arkaya yaslanacağını düşünmüyorum. Yine bu mücadelede Galatasaray açık futbol oynayacaktır ve bu açık futbolunun da cezasını maalesef çekebilir. Bu mücadeledeki tercihim 3.5 gol üstü olacak arkadaşlar. İki takım da gol de atabilir. Ama Bayern Münih, ikinci bir tercihim de şu olacak. Bayern Münih taraf olarak 2.5 üstü, yani Bayern Münih 3 gol atabilir Galatasaray karşısında.
Kafamdaki beklediğim skor yine 3-1 civarlarında bir skor geçiyor. Umarım böyle olmaz. Umarım 2-2 biter. Ama dediğim gibi bu karşılaşma yine bağlasan durmaz bir mücadele olabilir. Çünkü her iki takım da sadece hücum futbolunu düşünen iki takım. Böyle takımların mücadelesinde de top şansa kaza bela girmezse o şekilde girmiyor. Yoksa zaten sürekli gollü karşılaşmalara sahne oluyor iki takım. Zaten golcü takımlar biliyorsunuz. Bu mücadelenin ben 3.5 gol üstünde bitebileceğini düşünüyorum. Son karşılaşmam ise Napoli Union Berlin mücadelesi. Union Berlin'in hali ortada, görüyorsunuz. Çok kötü gidiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam ligde bir 8 maçtır kaybediyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde zaten 3 maçı da kaybettiler. Kalesini gole kapamakta zorlanan bir Union Berlin var. Ama açılan oran çok kafa karıştırıcı. Bu kadar yüksek oran açılması da beni şaşırttı Napoli tarafında. Ben burada taraftan ziyade Napoli'nin, yani bayağı Union Berlin'e baktığımda Union Berlin neredeyse her maç 2 ve üzeri gol yiyen bir takım. Ben burada Union Berlin'in yine Napoli deplasmanında 2 gol yiyeceğini düşünüyorum. O yüzden ve oran biraz daha fazla olduğu için Napoli galibiyetindense Napoli 1.5 gol üstünü değerlendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Napoli Union Berlin karşısında 2 gol bulacaktır diye düşünüyorum. 3 tane karşılaşmamız bunlardı. Euroleague'den sizler için yarın ve Cuma için 5 tane karşılaşma değerlendireceğim. Bunu da akşam veya yarın buraya yüklemiş olacağım arkadaşlar. Euroleague içinde 5 tane karşılaşmamız var. Bunları da izlemeyi unutmayın. Bu 3 Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında da sizlere bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.